Gençler, videoma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videomda efsanevi paket açacağım. Evet gençler, yanlış duymadınız. Efsanevi paket açacağım. Ve 20 adet kart çıkacak bu efsanevi paketten. Hatta size hemen şuradan göstereyim, pardon. 20 adet kart çıkacak. Ve arkadaşlar burada da ücretsiz kazım var. Burada da ücretsiz paketim var. Yani bu videomda onları açacağım. İlk efsanevi paket açıyorum. Hadi bakayım, hızlı bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Şöyle bir hızlı bir şekilde açalım. Güzel. Bu arada sonunda bu roket kramponu da aldık. Roket kramponu seçiyorum direkt. Çok güçlü roket krampon. Cidden bayağı güçlü bir şey diyorum. Ve nerede benim güzel kramponum? Artı 10 şut basıyor. O yüzden tamam, ben bunu seçsem var ya, yargı mansion modunu açarım. Neyse. Hemen arkadaşlar ben buradan ilk önce ücretsiz paketi açıyorum. Hemen açalım arkadaşlar. Durmak yok omeyi patlamaya devam. Durmak yok omeyi patlamaya devam. Neden biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bir efsanevi paket açtık. Bir de şey açtık. Ücretsiz paket açtık. Bir de ücretsiz kazı kazan açarsak bir sürü ödül toplamış olacağız. Hemen burada bakalım şuna, şuna, şuna. Tamam. Bunlar zaten gerçek efsane, yani az kart veren efsane paketler. Bunlar çok önemli değil. Önemli olan bu. Ama elmasımız yetmiyor arkadaşlar ya. Neyse, hemen ben bunu da açıyorum arkadaşlar. Ve bunu da açtım arkadaşlar. Yani açıyorum şu anda. Ben de bunu seçeceğim. Umarım güzel bir şey çıkar ya. 15 dakika falan, 15 dakika bilet falan. 15 dakika altın çıktı. Neyse ya, sorun yok. 49 dakikası kalmış. Şimdi ben direkt buraya geçiyorum. Bakıyorum. Şimdi sonra arkadaşlar özel güçlerime bakıyorum ve özel güçlerimde gördüğünüz üzere arkadaşlar, hatta seviyeme bakıyoruz, pardon özür dilerim. Seviyem arkadaşlar 42. Gördüğünüz üzere 16.450 tane DP puanı yaparsak arkadaşlar, yani DP deneyim puanı yaparsak, kazanırsam arkadaşlar 43 seviye oluyorum. Oyunu bitireceğim inşallah arkadaşlar. Şimdi ben buradan ilk önce direkt şu özel gücü alıyorum. Pardon. Şu özel gücü alıyorum. Sonra arkadaşlar mesela bu özel güce basıyorum direkt. Ki DP deneyim puanı versin diye.
Aynen öyle. Bizde bir taktik var ya. Hiçbir kulluk boşa yaratılmamıştır. Neyse. Hemen arkadaşlar ben buradan... Aga dur. Şuna basalım hemen. Şunu basıyorum arkadaşlar. Aga niye 2 saat dönüyor bu? Tamam güzel. Vermedi DP deneyim puanı. Niye vermedi? Bu arada 94.000 taraftarı da çok az kaldı gençler. Bayağı az kaldı. Şimdi ben buraya geçiyorum. Buraya geçiyorum gençler. Mesela bak bunu seçtiğimde arkadaşlar 83'e çıkartıyor şut gücünü. Yani bu karakter fena iyi bir karakter olacak. Bu ayakkabı sayesinde, yani krampon sayesinde. Bu arada dünyadaki sıralamamı gösteriyorum size hemen. Puan ustasında. Arkadaşlar 2198.yim dünyada. Yanlış duymadınız. 2908 100 ama işte 2198. Konuşamıyorum. 2198.yim arkadaşlar dünyada. Bakın dünyada diyorum. Türkiye'de demiyorum. Dünyada. Cidden bayağı iyi oynuyoruz bu oyunu ya. Cidden oynuyoruz bu oyunu ya. Bir saniye arkadaşlar, ben bir Efe'den mesaj bekliyordum. Efe hala dönmedi bana ya. Efe 30 dakika sonra dedi. Sonra 20 dakika sonra dedi. Gelmedi nedense. Efe böyle yapmazdı ya. Yapardı da çok yapmazdı. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben sizi sıkmayacağım fazla. Ben direkt arkadaşlar buradan ücretsiz hediyeyi de alıyorum. Ve süper gücü de alıyorum arkadaşlar. Sonradan abi bunları aldıktan sonra videoyu bitireceğim. Yok bitirmeyeceğim. 8 dakika ya, video 8 dakika olduktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen buradan ücretsiz hediyemizi alalım. Mükemmel bir ödül geldi. Mükemmel bir ödül geldi. Mükemmel bir ödül geldi. Cidden mükemmel bir ödül geldi. Bir el atalım o zaman arkadaşlar. Bir el atıp videoyu bitirelim. Bir el atıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu arada şut gücü de karakterimin 79'a yükseldi. Mük. Şimdi bakalım bu rakibi yenebilecek miyiz arkadaşlar? Bence yenemeyeceğiz. Ben öyle diyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Dur lan, nasıl bir gol attı öyle ya?
Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir vuruş ve gol mü? Aga gol olsun. Aga gol olsun. Güzel. Gol olmadı mı? Adam helal olsun ya. Adam iyi oynuyor. Yapıyor bu sporu. Cidden iyi oynuyor. Aga çift gol basabilseydim var ya mükemmel olacaktı. Tamam, güzel gol. 3-2. Bol şans diyelim rakibe. Her yerde ve de anında tutarım ben sonuçta. Neyse. Şu anda 4-2 yeniyorum arkadaşlar bunu bu. Kudurdu ya. Cidden mahvettim ben bu adamı. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir. Oğlum benim karakterim iyi lan. Ama bu adamın karakteri daha iyi. Bin basar benim karakterime. Kraken çünkü bu. Hatta size bir bu maçtan sonra göstereceğim. Kraken'in ne kadar güçlü bir karakter olduğunu. 5 tane atamaz ya. Yok, atamaz. Tamam. Güzel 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 oynuyoruz şu anda. Anında. Tüccarım ben. Sonuç. Bana öğren de gel diyene bak ya. Ya sen cidden nasıl bir oyuncusun ya? Nub'un teki ya. Mahvettik adamı. Cidden adamı mahvettik. İçinden geçtik. Ve arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Cidden güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bayağı emek verdim. Ve arkadaşlar 1775 puan yaptım ligde. Onu geçtik. Ulan dünya sıralamasına girdim lan. Ulan oğlum dünya sıralamasına girdim. Dünyada 2039'uncuyum. Ve bir el daha atarsam arkadaşlar. Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir video oldu. Çünkü arkadaşlar 94.000 taraflara da çok az kaldı. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar diğer videomda görüşürüz. Bay bay.